Satış veya satın alma yönetimi modülü, tanımlar başlığı altında yer alan satış ya da satın alma fiyat listeleri ekranından satış ve satın alma fiyat listesi oluşturulur. Türü kısmında cari hesap, üst cari hesap veya birlik seçilerek seçim yapılabilir. Veya genel seçilerek tüm carilere uygulanabilir. Fiyat grubu kodu, ödeme planı gibi seçimlerle belirli gruplara özel fiyat tanımı eklenebilir. Fiyat listesinin geçerli olduğu zaman aralığı belirtilir. Satırda malzeme seçtikten sonra fiyat alanına değer yazılarak otomatik fiyat kartı oluşturulabilir. Ya da Excel'den kayıtlar seçilerek tek seferde aktarılabilir.